Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çayımı aldım ve sizlerin karşısına geçtim. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir lavanta yapımı yapacağız. Burada gördüğünüz gibi renk renk çok güzel lavantalarım var. Aslında belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ben daha önce lavanta yapımını yapmıştım. Sizlerle paylaşmıştım. Ama o zamanlar daha buralarda çok yeni olduğum için çok uzun bir şekilde video çekememiştim. Biraz amatör bir video olmuştu. Aslında şu anda da çok aman aman belki iyi değildir bilemiyorum ama en azından ilk videoma göre bunun daha iyi olacağını düşündüm. Ve onu iki videoda paylaşmıştım. Kısa kısa iki video olmuştu. Birini bulup birini bulamayanlar olmuştu. Ben de hazır biliyorsunuz hasır çanta yapıyorum. Lavantalı çanta. Çantamızda da bizim için lavantalar gerekiyor. Hem dedim lavantalarımızı daha güzel, daha net bir şekilde anlatarak tek videoda çıkarmak istedim. Hem de videomu yenilemiş oldum. Sizlere yardımcı olmak istedim. Bu şekilde yani bugünkü videomuz aslında bu güzel lavantalar için olacak. İnşallah güzel bir video olur. Tek parçada yapabileceğimiz bir video olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben lafı daha fazla uzatmadan hemen lavantalar hakkında size bilgi vermek istiyorum. Lavantaları bu şekilde yapıyoruz. Birazdan da sizinle birlikte yapacağız. İstediğimiz renkte lavanta yapabiliriz. İstediğimiz süslemede kullanabiliriz. Bunlardan birkaçını özetleyecek olursam motiflerimizin üzerine dikebiliriz. Yeleklerimizin, bebek kıyafetlerimizin üzerine dikebiliriz. Çantalarımıza dikebiliriz. Battaniyelerimize dikebiliriz. Koltuk şallarına, havlularımıza dikebiliriz ki ben lavantalı çok güzel havlular yapmıştım biliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yalnız lavantamızın ipinin çok kalın olmamasına dikkat edelim. Eğer lavantalarımızı havlularımızda kullanacaksak daha ince ve merserize iplerden olması gerekiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Havlularda kullanırsak merserize ip olması gerekiyor. Ben bunlarda, daha doğrusu lavantalarımın birçoğunda ben etrofil jeans kullanırım.
Yarnart Jeans kullanırım yine aynı şekilde. Ama eğer bunları motiflerde, battaniye türü şeylerde kullanacaksak bu tarz ipleri kullanıyorum. Sadece merserizenin dışında olabilecek Gazzal Baby Cotton. Bakın bunu havlularımızda kullanabilirsiniz. Yani havlu yapacaksanız, lavantanızı havlulara dikecekseniz bu ipi kullanabilirsiniz. Bunlar olmaz çünkü havlularımızı zaman zaman yüksek ısıda yıkayabiliyoruz. Bunlar bu ısı için uygun değildir arkadaşlar. Yine Etrofil Jeans. Yani bunları ama istediğiniz her türlü süslemede kullanabilirsiniz bu iplerinizi. Çok kalın olmasın, koton ipliklerle ve merserize iplerle olması yeterli. Ben tığ olarak 2,20 20 kullanıyorum. Elinize göre 2 numarada kullanabilirsiniz. 2,5'la da olur eğer eliniz çok sıksa. Yani çok seyrekse 2,5'u pek tercih etmeyin açıkçası. Evet arkadaşlar, hazırsak başlayalım. Hemen lavantamızın yapımına. Sap kısmında yeşil kullanıyoruz. Ben mesela şu motifte beyaz kullandım. Bakar mısınız renklerin güzelliğine, lavantaların duruşuna, yani düz bir motife ne kadar hava katıyor. Saplarında dediğim gibi yani ben genelde yeşil kullanıyorum ama şu motifte beyaz kullandım. O da çok güzel oldu. Şöyle hemen göstereyim size. Bakın bu şekilde. Bağlama kısmında renk versin diye yeşil kullanmıştım. Şimdi arkadaşlar ipimizi alıyoruz. Tığımıza şu şekilde bir kez doluyoruz. Bakın şöyle ve 26 adet zincir çekiyoruz. 26 adet zincirimizi çektik arkadaşlar. Eğer örgü tekniklerini bilmiyorsanız, zincir ne işe yarar, nedir, sık iğne nedir, çakma trabzan nedir, hani bunlarla ilgili bir bilginiz yoksa benim yine videolar kısmında örgüye yeni başlayanlar için çok güzel bir videom var. Ondan faydalanarak öğrenebilirsiniz. Şimdi 26 zincirimizi çektik. 1 ve 2 zinciri atlıyoruz. 3. zincire bakın şu şekilde batıyoruz. Sanırım pek net değil. Evet. 1 ve 2 zinciri atladık. 3.'ye battık ve bunu normal bildiğimiz sık iğne yapıyoruz. Hemen yanındakine yine sık iğne.
Yanındakine yine sık iğne. Sık iğne arkadaşlar, bakın zincirin dalından alıyoruz. Tığımıza ipi doladık. Tığımda iki zincir, ilmek var. Tek seferde çıkıyorum. Tığımı battım, ipimi aldım. Tığımda 2 adet ilmek var. İkisini birlikte aldım. Biz buna sık iğne diyoruz. Bu şekilde sık iğne yaparak devam edelim. Bakın bu sondan başlayarak 2, 4, 6, 8, 10 tane kalana kadar, yani 10 tane zincirimiz kalacak şekilde sık iğnemizi yapalım. Daha sonra ipimizi keselim. Böylelikle lavantamızın dalını yapmış olduk. Sonra renkli ipimize geçiyoruz. Ben morla yapacağım. Bunları da çantamızda kullanacağız. Bakın şu şekilde tutuyoruz. Hani şurada iki zinciri atlamıştık, üçüncüye geçmiştik ya. Bu tepede bir boşluk var. Bu boşluktan ipimizi taktık. Sonra iki zincir çektik. Üzerine aldık. Kamerada bir sorun var sanırım. Netlik açısından onu ayarlamaya çalışıyorum. Evet. Nerede kalmıştık? İki zincirimizi çektik. Şu batmış olduğumuz noktaya batıyoruz. Tığımızın üzerinden ipimizi aldık. Tığımızda 3 adet ilmek var. Tek seferde çektik. Yine aynı şekilde tığımızın üzerine aldık. Aynı noktaya bir kez daha battık ve hepsini çektik. Bu işlemi 4 kez veya 5 kez ipimizin kalınlığına göre dolduruyoruz. Ben 5 kez yapıyorum. Şimdi yine 2 zincir çektik. Bakın aynı yuvaya battık ve burada kaydırma tekniğiyle kapattık.
Şimdi şu şekilde tutuyoruz ya. Dalımız bu şekilde. Bakın elimizi değil, şu dalı şöyle çevireceğiz. Ve bunu hemen elimizin altındaki gelen ilk yuvaya battık. Kaydırma tekniğiyle kapattık. 1 2 zincir çektik. Üzerine aldık. Bakın şimdi bu battığımız noktaya 1 2 3 4 ve 5. 5 kez yine buraya çakma trabzan yaptık. 1 2 zincir çektik. Yine aynı noktaya battık ve kaydırma tekniğiyle kapattık. Şimdi şunu şöyle tutuyoruz. Bakın buradayız. Şimdi bunu bu sefer bakın şöyle şöyle tekrar gösteriyorum. Tuttuk ve şöyle parmağımızın ucunda gelen ilk yuvaya batmış oluyoruz. 1 2 zincir çektik. Yine aynı şekilde bu noktaya 5 adet çakma trabzan yapalım. 1 2 zincir çektik. Aynı noktaya battık ve kaydırma tekniğiyle kapattık. Şimdi şu şekilde bakın şöyle çeviriyoruz. Parmağımızın ucundaki bakın ilk yuvaya batmış olduk. Buradaki teknik hep aynı. Yani her yuvaya 5 kez çakma trabzan yapıyoruz ve 2 zincirle kapatıyoruz. 2 zincir çektim, aynı noktaya battım ve kaydırma tekniği ile bakın bu şekilde kapattım. Şu şekilde tutuyorum. Bakın şöyle çevirdim. Elimizi değil, yeşil yapmış olduğumuz dalı çevire çevire örmüş oluyoruz. Bakın dalımızı şu şekilde tutuyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Parmağımızın ucundaki ilk yuvaya.
Son kez gösteriyorum arkadaşlar. Dalımızı tuttuk. Bakın dalımızı çevirdik. Parmağımızın ucundaki noktaya batıyoruz. Ve bir iki zincir çektik. Aynı noktaya 5 kez çakma trabzan yapıyoruz. Bir iki zincir çektik ve kapattık. Bunu bu şekilde sıranın sonuna kadar göstermiş olduğum gibi döne döne yapıyoruz. Bakın şu şekilde olmuş oldu. Daha sonra bitince buradan şu iplerini düğümlüyoruz. Ya da ben şöyle yapayım. Bunu bitireyim, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bakın bitirdikten sonra sıra sonuna kadar hepsini yapmış oldum. Şurada hani bırakmış olduğumuz ilk başlangıçta dalı yapınca kestiğimiz yeşil ip vardı ya. Onunla moru birleştiriyorum. Normal bağlıyorum. İpi şu aralarda saklıyorum. Bu tamamen herkesin saklama tekniğine bağlı. Hani özel yaptığım bir şey yok. Saklıyorum bunu burada. İplerini temizliyorum. Bu şekilde tek lavanta dalımız olmuş oluyor. Daha sonra bakın ben burada size göstermek için de yaptım birkaç tane. Daha doğrusu bunları hasır çantamızın lavantaları için yapmıştım. Şöyle göstereyim. Bunları hasır çantamızın lavantaları olarak yaptım. Son olanı da sizinle birlikte paylaşmak istedim. Hemen ne yapıyoruz? Bir tane sizler için göstermek istiyorum. Şöyle yeşil ipten yapalım. Bağlama kısmını göstermek için. Bakın şu şekilde yine aynen başlıyorum. Zincir çekiyorum. Ben burada sayı saymıyorum açıkçası. Tamamen göz kararı. Yani fiyon kısmının büyük olmasını istiyorsanız biraz daha uzun yapabilirsiniz ya da daha kısa yapabilirsiniz. Normal zincir çekiyorum. Ben şimdi zincirimi bitireyim. Kaç tane çekmişim onu da sayayım, size söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde zincirimi çektim ve 80 adet zincir çekmişim. Bunu dediğim gibi daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi lavantalarımızı dilersek böyle şu motiflerde olduğu gibi tek tek, yani tek renkten de yapabilirsiniz. Dilerseniz böyle iki renkli de ton sür ton olarak iki renkli de yapabilirsiniz. Lavantalarımızı dikmeden önce şöyle elimizle şu şekilde bir şöyle yapalım. Daha sonra iki renk yapacaksak eğer, bakın şu şekilde tutuyoruz. Bakın bu şekilde buket haline getirmiş olduk. Sonra zincirimizi alıyoruz. İki ucunu da eşit olacak şekilde şöyle yaptık. Oynatmadan şöyle ilk düğümümüzü atalım. Evet. Bunu bu şekilde zincirle değil, hani ince kurdelalar var ya, onlarla da yapabilirsiniz. Organze kurdelalarla yapabilirsiniz. Onlarla da çok güzel oluyor. Kopanaki dantel ile bağlayabilirsiniz. Şu şekilde sıkı sıkı düğümümüzü attık. Ve normal bildiğimiz fiyonk şeklinde bağlıyoruz. Evet. Bakın burada eğer iplerimiz uzun geldiğini düşünürseniz, ben şunu koparmamıştım zaten. Biraz söküp mesela böyle sökebiliriz, kısaltabiliriz. Daha sonra da şunları elimizle düzeltebiliriz. Böylece güzel bir lavantamız olmuş olur. Şimdi bu lavantaları motifimize nasıl dikeceğiz? Kısaca size onu göstereceğim. Ben şunu sizin için ayırmıştım. Pembe olanı. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Motifimizin üzerinde. Motifimizdeki şu delikli kısımların çok gözükmemesi için ben genelde şöyle yaparım. Lavantanın bir dalıyla burayı kapatırım. Bir dalı ile şurayı kapatırım. Şu da ortada kalır. Genelde şu pembe şerit kısmının altında kalmış olur şu dalımız. Bunu bu şekilde önce elimizle bir düzenleyelim. Hani nasıl durmasını istiyorsak o hali almasını sağlayalım.
Diyelim bu şekilde ayarladık. Ve sonra uçlarından iğne ile tutturuyoruz. Kaymaması için. Her lavanta dalının başına birer tane iğne takalım. Evet. Bir tane de şu sap kısmına takalım. İğnemiz vardı bizim. Evet, iğnemizi de alalım. Şimdi motifimizi şu şekilde tutuyoruz. İğnemizi çıkaralım. Bakın ilk olarak şu hani fıstık bölümü şuradan değil. Hemen şu dibindeki beyaz kısımdan ipliğimizin rengini yapacağımız renklere göre ayarlamamız gerekiyor tabii ki. Şu şekilde yaptık. Daha sonra bir noktayı atlayıp arka taraftan çıkıyorum ben. Hemen yanından ve yine yanından. Yani ben bu şekilde dikiyorum ama hani olur ya sizin daha farklı dikiş tekniğiniz vardır. Daha basit, daha pratik yapabileceğiniz. O şekilde de dikebilirsiniz. Ben genelde bu şekilde dikiyorum. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dikme tekniğim bu. Bu şekilde dikiyorum. Hani hepsini göstererek zaman kaybı olmasın istiyorum. Kısaca anlatayım size. Bu şu ortadaki hani dal kısmı, damar kısmı var ya. Bu kısımdan gösterdiğim gibi buraya kadar, yani ilk lavantanın dalının sonuna kadar dikiyorum. Sonra buradan ortadaki dala geçiyorum. Aynı şekilde onu da damar kısmından buraya kadar dikiyorum. İpimde kopukluk olmasın diye tekrardan geri geliyorum. Sonra buna atlıyorum. Bunu da yine aynı şekilde lavantanın başına kadar dikiyorum. Sonra ipimde yine kopukluk olmasın diye geri dönüyorum. Daha sonra şu fiyonkunu düzeltiyorum.
Şöyle birkaç tane, bakın şöyle elimle düzeltiyorum. Birkaç tane de bu fiyonkun içinden batıp çıkıyorum. Burayı sağlamlaştırıyorum yani. Şu dallar dikilmeyecek. Bunlar duruyor böyle. Sadece fiyonkun şu bağlama kısmındaki orta kısmından birkaç tane batıp çıkarak sağlam bir şekilde dikiyorum. Ve böylece lavantam dikilmiş oluyor. Lavantanız hazırdır. İstediğiniz her yere her şekilde kullanabilirsiniz. Eğer motif üzerindeyse. Lavantayı diyelim çanta üzerine, kıyafet üzerine, herhangi bir şeyin üzerine dikecekseniz eğer, yine aynı şekilde dikeceğiniz noktaya böyle iğnelerle monte ediyorsunuz. Yine aynı şekilde buradan başlayıp böyle geliyorsunuz. Tekrar ortadaki dalı, tekrar geri döndünüz. Son dalı gittiniz ve geri döndünüz. Aynı şekilde fiyonkun üzerinden diktiniz. Dikme şeklimiz de bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Bu sefer elimden geldiği kadar tek bir videoda anlatmaya çalıştım. Böyle sizlere çeşit çeşit renk renk lavantaları nerelerde kullanırız hepsini anlatmış oldum en azından. İnşallah güzel ve faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.